Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Venerated First Lady of Republic of Turkey, Her Excellency Emine Erdoğan, Your Excellencies, distinguished First Ladies, friends of Turkey and of global sisterhood,
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Hanımefendisi Sayın Emine Erdoğan, saygıdeğer katılımcılar, sayın hanımefendiler, Türkiye'nin dostları ve küresel kız kardeşliğin üyeleri, Esselamu Aleyküm ve herkese iyi bir gün dilerim.
Assalamu alaikum and a very good day to all. It is indeed a singular honor to stand before this august gathering here today, an assembly of leaders, dreamers, and doers, bound not only by geography, but by our shared resolve to shape a more compassionate, a more just world.
Bu yıl dördüncüsü Antalya'da düzenlenen bu son derece seçkin buluşmaya katılmak benim için bir onur ve ayrıcalık. Bu kişiler bizim ortak sorumluluğumuzla şefkatli bir şekilde adil bir dünya yaratmak için bir araya gelmiş kişiler.
Ladies and gentlemen, I bring with me the warmth of the people of Punjab and the people of Pakistan, and the spirit of friendship that our region shares with our Turkish brethren, that is rooted in deep generational ties, mutual respect, and unwavering solidarity.
Hanımefendiler, beyefendiler, benimle beraber Pencap halkının ve Pakistan'ın selamlarını getirdim ve dostluğun ruhunu getirdim. Türkiye ile olan bu dostluğumuz asırlar öncesine dayanıyor ve hep dayanışma içinde, sarsılmaz bir dayanışmayla ilerliyor.
It is both an honor and a privilege to be part of the fourth edition of the Antalya Diplomacy Forum.
Benim için hem bir onur hem de bir ayrıcalıktır. Antalya'da bu yıl dördüncü kez düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak.
I extend my heartfelt gratitude to you, Your Excellency,
Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan'a bu güzel
the First Lady Emine Erdoğan, <clears throat> for the invitation. And I also commend the Turkish Maarif Foundation for hosting this critical dialogue on the transformative power of education.
ülkeye davet ettikleri için en içten şükranlarımı ve ev sahipliği için de en içten şükranlarımı sunarım. Ayrıca Türkiye Maarif Vakfı'na da bu nazik daveti ve eğitimin dönüştürücü gücüne ilişkin bu kritik diyaloğu ev sahipliği yaptığı için teşekkür ediyorum.
My heartfelt appreciation and my deepest admiration for the wonderful work that you're doing, which transcends the borders of Turkey.
Türkiye'nin sınırlarını aşan olağanüstü bir iş yapıyorsunuz.
This gathering, under your gracious patronage, my dear First Lady, Emine Erdoğan, is not only a celebration of women's leadership, it is a collective act of moral imperative.
Sizin himayenizle Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan sadece kadınların liderliğini kutlamıyor. Aynı zamanda modern dünyada yapmamız gereken şeyleri gösteriyor.
It asks, what can we do together that we cannot do alone?
Neleri beraber yapmalıyız? Tek başımıza yapamadığımız neleri beraber yapmalıyız?
How can the stories of our people find echoes and answers in one another's land?
İnsanların hikayeleri başkalarının alanlarında nasıl yanıt bulabilir?
In Pakistan's largest province, Punjab, where I serve as the first Chief Minister, these questions are not rhetorical.
Pencap, Pakistan'ın en büyük eyaleti. Ben oranın ilk kadın başbakanıyım, eyalet başbakanıyım ve bu sorular sadece söylenmekle kalmıyor.
They are the very foundation of our reforms, of our educational reforms.
Reformların temelinde yatıyor, eğitim reformlarımızın temelinde yatıyor.
My government's foremost commitment is to women and children, to education and opportunity, and to dignity and justice.
Benim hükümetim kadınlara ve çocuklara özellikle odaklanıyor, eğitime, fırsata odaklanıyor, onura ve adalete odaklanıyor.
And it is in these arenas that I seek to construct a unique model of governance that is both ethical and effective.
Bu alanlar aracılığıyla yönetişimi hem etik hem de etkin bir şekilde kurabilmek benim amacım.
In every society, ladies and gentlemen, where injustice festers, it begins by denying children the right to grow into their fullest selves.
Adil olmayan toplumlarda her şey çocukların kendilerini gerçekleştirme fırsatlarını vermemekle başlıyor.
Education is not merely a sector, it is the architecture of hope.
Eğitim sadece bir sektör değil, umudun
And so we began where hope is born, in the school.
mimarisidir. Dolayısıyla biz umudun başladığı, umudun doğduğu yerle başlıyoruz, okulla başlıyoruz.
As I assumed office as Chief Minister in March 2024, I did not have to start anew.
Ben Mart 2024'te eyalet başbakanı olarak başladığımda
I had a very solid and robust foundation to build on, a foundation very painstakingly laid by the three times Prime Minister, my father, Muhammad Nawaz Sharif, and the three times Chief Minister and the current Prime Minister, Muhammad Shahbaz Sharif.
hemen başlamış olmadım. Aslında çok temel bir, çok sağlam bir temel vardı. Daha önce başbakanlık yapmıştım. Muhammed Nawaz Şerif babam sayesinde ve Muhammed Şahbaz Şerif da çok üst düzey görevlerde oldu.
Their remarkable achievements in economic development, infrastructure, health, and education are my inspiration and my guiding light.
Onların yaptığı kılları sayesinde ve eğitimdeki altyapı sayesinde onlar bana ilham kaynağı oldu, yol gösterdi.
Ladies and gentlemen, my challenges as the first woman Chief Minister and the first woman Chief Executive of Punjab
Hanımefendiler, beyefendiler, bu eyaletin, Pencap eyaletinin ilk kadın başbakanı olarak
was not only to upgrade and uplift the physical infrastructure of the educational institutions of Punjab, but to also address the stagnation in the approach to education in order to match the rapidly evolving educational and technological landscapes, global landscapes.
karşıma çıkan zorluklar sadece fiziksel altyapıyı, eğitim kurumlarının fiziksel altyapısını ayağa kaldırmak değil de aynı zamanda eğitime karşı olan yaklaşımı hızlı bir şekilde dönüştürüp teknolojiden de faydalanarak küresel dünyadaki uygulamalara benzer hale getirmekti.
Worthy friends of education, I'm very happy to share that Punjab has launched one of the most ambitious school education reform program in our history.
Pencap hali hazırda tarihimizdeki en iddialı eğitim programlarını uyguluyor.
My objective is not just literacy, but fostering a learning environment that liberates, not just brick and mortar, but inclusion.
Sadece okuryazarlık değil, aynı zamanda sadece insanları özgürleştirici değil, onları çok daha ileriye taşıyacak altyapıyı kuruyor.
Let me share a few highlights of the initiatives my government has launched, which are not only very close to my heart, but under my direct vigil and supervision.
Benim için çok çok önemli bu konu doğrudan benim
Upgradation of over 4,000 primary schools into Schools is underway, ensuring that girls and boys, especially those who belong to the rural areas, do not have to drop out after class 5 due to lack of nearby middle schools.
yönetimim altında. 4000'i aşkın devlet okulu var. Kızlara, erkek öğrencilere, kırsal kesimden gelen bu çocuklara 5. sınıftan sonra okulu bırakmaları gerekmediğini göstermeye çalışıyorum.
This upgradation is not a token gesture.
Bu sadece bir jest değil, bir sistematik müdahale.
It is a systemic intervention against generational dropouts.
Yani nesiller boyu süren okulu bırakmayı önleme.
Digital learning rooms are being established in over 6,000 schools across Punjab, integrating technology with pedagogy, and in remote villages where chalk and duster were once the only tools, children now explore science, art, technology, mathematics through screens that connect them to the globe.
Pencap genelinde 6000 okul var ve buralarda teknoloji pedagojiye göre müfredata dahil ediliyor. Uzak yerlerdeki okullarda da artık çocuklar sanat, bilim, teknoloji, matematik öğreniyorlar. Bunu ekranlar sayesinde, onları dünyaya bağlayan ekranlar sayesinde öğreniyorlar.
Through rehabilitation of non-functional schools, we are reviving hundreds of those schools, converting them from symbols of state failure into sanctuaries of learning, into seats of learning, Excellencies.
Böylece yüzlerce okulu öğrenme
I come to you not only as the Chief Minister of Punjab, but also an ambassador of education.
kutsal yerleri haline dönüştürüyoruz. Ben sadece Pencap Eyaleti'nin başbakanı değilim, eğitim büyükelçisiyim de aynı zamanda.
And when it comes to girls' education, Excellencies, in particular, I am here as a mother to every girl child in Punjab.
Özellikle de kızların eğitimi dediğimizde Pencap'taki her kız çocuğunun annesiyim.
My personal mission is to ensure that no child is left behind due to poverty,
Benim ilk asli görevim hiçbir çocuğun yoksulluk nedeniyle geride kalmaması veya coğrafyası nedeniyle veya cinsiyeti nedeniyle veya sosyal kısıtlamalar nedeniyle geride kalmaması.
geography, gender, or social restrictions. An extensive school nutrition program has been launched in underserved districts to combat malnutrition among students, especially girls, who face a disproportionate burden of undernourishment.
Çok kapsamlı bir okul beslenme programı başlatıldı. Amaç kız çocukların özellikle kötü beslenmesini önlemek.
It is both emotional and heartening for me to see children excitedly
Bu hem duygusal hem de cesaret verici.
relishing packs of milk every morning.
Çocukların her sabah süt içmesini görmek benim için son derece büyük memnuniyet verici.
Reform, ladies and gentlemen, is not just about what is taught, but it is also about who teaches. We are recruiting about 30,000 new school teachers entirely on merit, reviving regular appointments that had been stalled in Punjab for years.
Reform demek kimin öğrettiğiyle de çok alakalı. 30 bin yeni öğretmeni istihdam ediyoruz. Pencap'ta uzun yıllardır olan okullarda bunu yapıyoruz.
For the first time, we have established a dedicated teacher training and curriculum development institution with continuous professional development programs aligned to the 21st century learning goals.
İlk kez öğretmen eğitimi, müfredat geliştirme programlarını geliştiriyoruz. 21. yüzyılın öğrenme hedefleriyle uyumlu olacak şekilde bütün reformlarımız öğrencileri merkeze alıyor.
Our reforms, ladies and gentlemen, are student-centered. We are piloting personalized learning platforms, artificial intelligence-powered tools that adjust curriculum pace based on each child's learning outcomes.
Öğrenme platformlarında yapay zeka araçlarından faydalanıyoruz. Her öğrencinin öğrenme çıktılarına göre geliştirilen bir müfredata göre bunu yapıyoruz.
I'm also delighted to share, my friends, that we are building Pakistan's first internet city, named after the only person To be the three times Prime Minister, Muhammad Nawaz Sharif.
Ve bu sayede Pakistan'da ilk internet şehrini kuruyoruz.
I'm also very happy and delighted to share that we are establishing Pakistan's first dedicated artificial intelligence university in the very heart of Punjab, the famous Lahore.
Muhammed Nawaz Şerif'in adını verildiği bu şehirde bunu yapıyoruz. Pakistan'ın ilk yapay zeka üniversitesini kuruyoruz. Pencap'ta bunu kuruyoruz.
Distinguished friends, allow me to conclude by sharing two stories that have moved me deeply personally.
Saygıdeğer dostlarım, son olarak sizlerle iki öyküyü paylaşmak istiyorum. Bunlar benim için çok etkileyici hikayeler.
Nida, a young girl from a remote village in District Kasur in Punjab, was married just at 16.
Pencap'ta bir kız çocuğu Nida 16 yaşında evlenmiş.
Her husband, also a student, could barely afford his own education fee, let alone hers.
Kocası da öğrenci. Bırakın Nida'nın eğitimini, kendi eğitimini bile zar zor karşılayabilen bir kişi.
Yet, Nida dared to dream.
Yine de Nida hayal kurmaya cesaret edebildi.
She was the first in her family to attend university.
Ailesinde üniversiteye giden ilk kişi oldu.
When she faced the prospect of dropping out due to unpaid fee, she sent me a handwritten letter.
Ödenmemiş okul harçları nedeniyle okulu bırakma ihtimaliyle karşı karşıya kaldığında bana kendi yazdığı, el yazısıyla yazdığı bir mektup gönderdi.
That letter moved me deeply. It became the spark behind our flagship Honahar Scholarship.
O mektup hepimizi etkiledi ve bu da Honhar Burs programımızın kıvılcımı oldu.
Honahar means meritorious, a program designed to support 50,000 students like Nida annually.
Bu program her yıl Nida gibi 50 bin öğrenciyi desteklemek üzere tasarlandı.
Today, she is in her second semester and dreams of becoming a teacher.
Bugün Nida okulda ikinci dönemini okuyor ve öğretmen olma hayali kuruyor.
I'm proud to say, and I'm proud to share, ladies and gentlemen, that 50% of the scholarship
Çok gurur duyuyorum sayın hanımefendiler ve beyefendiler. Burs alanların %50'sinin
goes to the girls who are deserving and meritorious both.
kızlara gittiğini söylemekten gurur duyuyorum.
Girls I see as future leaders in education, science, and beyond.
Kızlar geleceğin eğitim, bilim ve diğer alanlarında liderleri olacak.
And there's another very inspirational story, ladies and gentlemen, again very close to my heart.
Bir başka hikaye Güney Pencap'tan genç bir erkek çocuk olan İkram'ın hikayesini anlatmak istiyorum.
Ikram, a young boy from south of Punjab. His father sold their only buffalo, his family's sole source of income, to send his son to university.
İkram'ın babası oğlunu üniversiteye göndermek için ailenin tek gelir kaynağı olan mandasını satmış.
But they didn't realize tuition had to be paid every semester.
Ancak okul ücretinin, okul harcını her dönem ödenmesi gerektiğini bilmiyorlardı.
When Ikram applied for the Honahar scholarship, not only did we fund his continuing education, but we also reimbursed the semester fee his father had paid from the sacrifice of their only livelihood.
İkram Honhar bursuna başvurduğunda sadece devam eden eğitimini finanse etmekle kalmadık.
Today, Ikram is thriving, and so is his family.
Aynı zamanda babasının geçim kaynaklarına fedakarlık ederek ödediği dönem ücretini de geri ödedik.
Of the students who have received the scholarships, above 2,000 have lost their fathers, 91 have lost both parents.
Bugün İkram da ailesi de çok başarılı. Honhar burslarımızı alan öğrencilerin 2000'i aşkını babasını kaybetmiş kişiler.
Behind each number is not just a statistic, but a child who has endured the unimaginable and still chooses to rise.
91 ise hem annesini hem babasını kaybetmiş. Her sayının ardına sadece bir istatistik değil, hayal bile edilemeyecek şeylere katlanmış ve yine de yükselmeyi seçen çocuklar var.
They walk into classrooms carrying grief, but also carrying dreams.
Sınıflara kederle giriyorlar, kederlerin yanlarında taşıyorlar ama aynı zamanda hayalleriyle de giriyorlar.
They remind us that in a fragmented world, marked by loss, education holds the transformative power to heal, uplift, renew, and build a brighter future.
Bize parçalanmış bir dünyada, kayıpların damgasını vurduğu parçalanmış bir dünyada eğitimin iyileştirme, canlandırma, yenileme ve daha parlak bir gelecek inşa etme gibi dönüştürücü bir güce sahip olduğunu hatırlatıyorlar.
As we all know, ladies and gentlemen, education is the biggest social equalizer.
Eğitim en büyük sosyal eşitleştirici faktör, sayın hanımefendiler, beyefendiler.
My dear friends, while I speak from a provincial vantage, our challenges and triumphs are not contained by borders.
Yaşadığımız zorluklar sadece sınırlarımızla sınırlı değil.
The Palestinian mother searching for her child beneath the rubble,
Filistinli anneler molozların altında çocukları için bir şeyler arıyorlar.
the Afghan girl barred from classrooms, Kashmiri children trying to break the shackles of indiscrimination,
Afgan çocuklar, Kaşmir'dekiler aynı şekilde
shackles of discrimination, the Sudanese refugee walking miles for food.
ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Sudanlı mülteciler uzun mesafeler, kilometrelerce yürüyorlar.
These are not just someone else's crisis. They are the crisis of conscience for the entire humanity.
Bunlar başkalarının krizi değil, vicdanın krizi.
And here, ladies and gentlemen, Turkey has shown the way through relentless compassion, through diplomatic dignity, and through the leadership of Excellency Emine Erdogan, who reminds us that elegance and empathy belong together.
Tüm insanlığın vicdanının krizi. Hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye bu konuda inanılmaz bir şefkat, diplomatik onur ve Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayesinde hep bize şunu gösterdi. Hem burada zarafet hem de kararlılık beraber olabiliyor.
Punjab, under my leadership, reaffirms its moral alliance with all women and children under siege.
Pencap benim liderliğimde tüm kadınlarla, çocuklarla beraber durmayı hem protestolarda hem forumlarda hep onların yanında olacağız.
In forums of power and on the streets of protest, we will be a voice for the voiceless, inshallah. Let us not mistake soft words for soft resolve.
Biz burada hafif kelimeler kullanarak hafif çözümler aramayalım.
Women in the leadership roles today carry not just the burden of performance, but the weight of history.
Kadın liderler tarihin yükünü de taşıyorlar.
We are not here to merely replicate power.
Biz burada
We are here to rewrite its purpose.
bu tarihi yeniden, gücü tekrar yazmak üzere bulunuyoruz.
And I call upon this forum, let us create a global compact for girls' education, a coordinated South-South initiative backed by national commitments where we exchange policy,
Bu foruma çağrıda bulunuyorum. Kız çocukların eğitimi için küresel bir sözleşme yapalım. Ulusal çapta taahhütlerde bulunalım, politikalarımızı paylaşalım, pedagojiyi paylaşalım ve her bir kız çocuğunu Marrakeş'ten Multan'a kadar, Dakar'dan Diyarbakır'a kadar
pedagogy, and pathways for ensuring that every girl from Marrakesh to Multan, from Dakar to Diyarbakir, from Delhi to Dhaka, enters school, stays in school, and thrives in school.
bütün bu kız çocukları okula gitsin, okulda kalsın, okulda kendini daha da yukarılara taşısın.
Let us institutionalize peer mentorship among women leaders so that the wisdom of one office can guide another and sisterhood becomes our infrastructure.
Kadın liderlerin tüm bu yaptıklarıyla kardeşlik bizim altyapımız olsun, bizlere yol göstersin.
Ladies and gentlemen and friends of education, let us launch a diplomacy of dignity where foreign relations are not merely transactional, but transformational, anchored in the well-being of people, not just states.
Hanımefendiler, beyefendiler, eğitim dostları, bir onur diplomasisi başlatalım. Burada dış ilişkiler sadece dönüşüm sağlasın. Yani sadece devletler değil, insanlar olarak irtibat kuralım.
I take this opportunity to invite the top universities of To expand their presence in Punjab, to create more centers of eminence, more centers of excellence, where our youth can learn, grow, and lead.
Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinin Pencap'taki mevcudiyetlerini arttırmalarını ve burada seçkin merkezler yaratmaları için, ortaklık yapmaları için çağrıda bulunuyorum.
Let us ensure that our collaboration and exchange programs become the foundation for a brighter, human-centric future, a future that both Pakistanis and Turkish generations will be proud to inherit.
İşbirliğimizin, değişim programlarımızın daha parlak, daha insan merkezli bir geleceğin hem Pakistan'da hem de Türk nesillerin miras almaktan gurur duyacağı bir geleceğin temeli olmasını sağlayalım.
To all gathered here, let us all not only lead, but liberate.
Bugün burada
Let us not only reform, let us recreate.
sadece reform yapmayalım, yeni baştan yaratalım.
Tashakkur, shukriya, thank you ever so much, everyone.
Teşekkürler. Herkese çok teşekkürler.
May our work be worthy of our people. Long live Pak-Turkey friendship.
İşlerimiz, yaptıklarımız halklarımıza faydalı olsun.
Thank you very much, ladies and gentlemen.
Türkiye-Pakistan dostluğu çok yaşasın. Çok teşekkürler hanımefendiler ve beyefendiler.